Hola amigos. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte La hora en español yani İspanyolca'da saatler konusunu göreceğiz. İspanyolca'da bir saati sormanın 3 farklı yolu vardır arkadaşlar. Bunlardan ilki saatin kaç olduğunu sormak isteriz ve karşımızdakine ¿Qué hora es diye sorarız. İkincisi buluşma saatini sormak istediğimizde saat kaçta olarak sorarız. A qué hora? Son olarak da Türkçe'de olduğu gibi saatin var mı diye sormak isteriz ve karşımızdakine ¿Tienes hora diye sorarız. Horas completas yani tam saatler. İspanyolca'da saatleri öğrenirken ilk olarak tam saatleri göreceğiz. Saat 2, 5, gece 11 gibi tam saatleri söylerken saat 1 hariç diğer tüm saatler dişil ve çoğuldurlar arkadaşlar. Bu saatleri söylerken başına a las ya da son las eki koyuyoruz. Yani a las ve son las saati sorduğumuz ya da saat hakkında konuştuğumuz bir cümleyi ifade eder. Sırasıyla bakalım. Az önce ne demiştik? Saat 1 hariç diğer tüm saatler çoğuldurlar ve dişildirler. Saat 1 çoğul değil tekildir arkadaşlar. Dolayısıyla da es la una deriz. A las demiyoruz. Es la una. Saati 3 olduğunu söylemek istediğimiz zaman ise a las tres. Ne demiştik? 1 haricindeki tüm saatler çoğuldur. A las tres. Saat 9 ise a las nueve. Saat 12'de a las doce. Son olarak da saat 6 ise a las seis. Tam saatleri belirtirken geçen dakikaları ifade etmek için ise Türkçedeki V yani İspanyolcadaki Y ile yazılan i bağlacını kullanmalıyız. Diyelim ki saat 1'i 5 geçiyor. Biz bunu nasıl söyleriz? Bir derken tam saatlerde es la una diyorduk. İspanyolca'da 1'i 5 geçiyor değil de 1 ve 5 dememiz gerekiyor. Dolayısıyla da bunun İspanyolcası es la una y cinco. İlk olarak es la una yani saat 1. 1'i 5 geçiyor. 1 ve 5. Es la una y cinco. Saat 8'e 10 geçiyor diyelim ki. A las ocho y diez diyoruz. 7'ye 20 geçiyor dersek a las siete y veinte.
Zaten bir önceki konuda hatırlarsanız sayıları öğrenmiştik. Dolayısıyla da burada hiçbir şekilde zorluk yaşamıyoruz. Eğer bu videoyu, daha doğrusu bir önceki videoyu izlemediyseniz ilk olarak onu izleyin ve sonra bu videoya gelin lütfen. Saat 1'i 3 geçiyor diyoruz ve a las trece y tres. Son olarak da 10'u 1 geçiyor demek istersek eğer a las diez y uno. Yarım yani buçuklu saatler. Buçuklu saatlerde de media olarak kullanacağız. İspanyolca'da buçuklu saatleri söylerken ne demiştik? Media kelimesini kullanacağız. Diyelim ki saat 1.30 arkadaşlar. Es la una. Es la una 1'de buçuk diyeceğiz. 1 ve buçuk. Es la una y media. Saat 3.30'sa eğer a las tres y media. 9.30'sa eğer a las nueve y media. 5.30'sa a las cinco y media. Son olarak 10.30'sa da a las diez y media diyoruz. Menos cuarto yani çeyrek kala. Diyelim ki saat 2.45. Biz bunu nasıl söylüyoruz? 2.45 ya da 3'e çeyrek var. Şimdi bunun İspanyolca halini söylüyoruz. 2.45 yani 3'e çeyrek var diyeceğiz. A las tres, tres kaçtı? 3. A las tres saat 3. Menos cuarto. 3'e çeyrek var diyoruz. Saat 5.45 yani 6'ya çeyrek var diyoruz arkadaşlar. Bu zaman bu sefer ne diyeceğiz? A las seis menos cuarto. Çünkü 6'ya çeyrek var. 5'i yazmıyoruz. Onun yerine 6'yı yazıyoruz. Çünkü 6'ya çeyrek var. 7.45 ise a las ocho menos cuarto. 2.45 olduğunda a las tres menos cuarto. Menos cuarto. 10.45 ise de a las once menos cuarto. Cuarto çeyrek geçe. 1.15 yani saat 1'i çeyrek geçiyor demek istediğimiz zaman İspanyolca'da ne diyorduk? Saat tam zamanlı saatlerde sadece bir eğer es la una diyorduk değil mi? Ama biri çeyrek geçiyorsa demek istersek es la una y cuarto diyoruz. 5'i çeyrek geçiyor demek istediğimiz zaman a las cinco y cuarto. 7'yi çeyrek geçiyor demek istediğimiz zaman a las siete y cuarto.
2'yi çeyrek geçiyor dersek a las dos y cuarto. Son olarak da gece 11'i çeyrek geçiyor demek istersek a las once y cuarto. Bugünlük dersimiz saatler konusundaki dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.